Bu şahsiyet ahirette kazanılmaz, dünyada kazanılır yani. Terbiye sistemimiz, eğitim sistemimiz, formasyonumuz, pedagojik yaklaşımlarımız hepsi şahsiyete hedeflemesi lazım. Ama önce şu şahıs ve şahsiyet arasındaki farka kısaca değinelim. Kardeşler, şahsiyet öznedir, şahıs nesnedir. Şahsiyet belirleyendir, şahıs belirlenendir. Şahsiyet sürükleyendir, şahıs sürüklenendir. Şahsiyet etkileyendir, şahıs etkilenendir. Şahsiyet etkindir, şahıs edilgendir. Şahsiyet rüzgar estirendir, şahıs esen rüzgarlar karşısında savrulandır. Şahsiyet gittiği yere renk verendir. Şahıs gittiği yerde arazinin rengine uyan ya da konsepte göre, konjektüre göre renk değiştirendir. Veya renksizleşendir. Veya renkten renge girendir. Şahsiyet Allah'ın boyasıyla boyanandır. Sıbgatallah. Allah'ın boyasıyla boyanan. Ve men ahsanu minallahi sıbga. Allah'ın boyasından daha güzel boya kimde olabilir yani? Ama şahıs grileşendir, flulaşandır. Zemine, zamana, mekana, ortama göre her yere ayak uydurandır. Şahsiyet tarih yazandır. Şahıs tarih olandır. Şahsiyet ezber bozandır. Şahıs sadece ezber yapandır. Şahsiyet beklenen, özlenen, aranan adamdır. Şahıs sadece bekleyen kişidir. Şahsiyet dik durandır. Şahıs silik durandır. Şahsiyet orta yolda olandır, şahıs ortada kalandır. Ne oraya ne buraya. Hem oraya hem buraya. Her gün bocalayandır. Kendini netleştiremedi. Şahsiyet saygın olandır. Şahıs hafif meşrep olarak kendini kurtarmaya çalışandır. Şahsiyet yük alandır, şahıs yük olandır. Şahsiyet çözümün parçasıdır, şahıs sorunun parçasıdır. Şahsiyet gerçek adamdır, şahıs gölge adamdır, müsvedde adamdır, fotokopi adamdır. Şöyle toparlayayım. Şahsiyet, yürek, bilek, idrak bileşkesini doğru kurandır.
Şöyle toparlayacak olursam, şahsiyet, iradesi, iddiası ve ideali olan kişidir. Peki bir cümleyle özetlemek gerekirse, şahsiyeti şöyle tarif etmem gerekir. Kendine ait bir yüreği, kendine ait bir aklı, kendine ait bir iradesi olan insana biz şahsiyet sahibi diyoruz. Aklını kiraya vermemiştir. İradesi üzerindeki ipotekleri kaldırmıştır. Kendisi olmuştur. Öykünmeci değil, özgün bir duruşu vardır. Özgür bir duruşu vardır. Örnekliği, önderliği, yaratılış amacına uygun tecelli eden, fıtri olan, kalbi olan, hasbi olana biz şahsiyet sahibi diyoruz. Yani. Sırasınca sorgulayabilen, itiraz edebilen, eleştirebilenlere bir şahsiyet sahibi diyoruz. İşte bugün İslam ümmetinin temel sorunlarından biri şahsiyet sorunudur. Yani. Şahsiyetli bir ümmet lazım. Şahsiyetli bir cemaat lazım. Şahsiyetli Müslüman fertler lazım. Ama maalesef dünyalık kaygılar, vesveseler, korkular, endişeler bu şahsiyetli duruş elbette ki bedel gerektiriyor, maliyet gerektiriyor, fatura gerektiriyor. Bu noktadaki tereddütlerimiz, vesveselerimiz, endişelerimiz şahsiyet yozlaşmasını beraberinde getiriyor. O zaman müfredatımızın başına şahsiyet terbiyesini koyacağız. Şahsiyet inşasını inşallah koyacağız. Yani. Şuraya geldiğimizde şahsiyetimize ne katkısı olacak bunun peşinde olacağız yani. Tüm sohbetlerimizi, ders halkalarımızı, müfredatlarımızı, eğitim kurumlarımızı tekrar ediyorum, icazetli, diplomalı değil, şahsiyetli. Bu toplum içerisinde gerçekten inisiyatif alabilecek, risk alabilecek, bedel ödeyebilecek, gözü kara, şahsiyetli insanlara ihtiyacımız var.